Güçlendirmek için ellerinden geleni yaptılar. Ve bugün de bu örgütsel bütünlüğün ne kadar güçlü olduğunu bir kez daha görmüş, göstermiş olduk. Tabii ki biz yargının özellikle son yıllarda ortadan kalkan karar alma olanaklarını izliyoruz. Pek çok davada bu karar almanın nereden kaynaklandığını ya da nereden vaz edildiğini birlikte gördük ve tanıklık ettik. Bugün de benzerini görmüş olduk. Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi'ni görevden almış oldular. Yıllardır pek çok davada görevden alma hamlesi yapıp sonunda alamadan kalırlardı. İçlerine ukde olmuştu muhtemelen. Sonunda başardıklarını düşünüyorlar. Ancak biz biliyoruz, günlerdir de bunu söylüyoruz. Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi üyeleri ile sınırlı olan bir meslek örgütü değil. Türk Tabipleri Birliği tüm üyelerinin bütünlüğü içinde var olan bir örgüt ve mücadele de üyelerin tamamıyla birlikte sürdürülen bir mücadele. Biz bunu en iyi son deprem, o yaşadığımız acıda gördük. Türkiye'nin dört bir yanından meslektaşlarımız Türk Tabipleri Birliği adına koşup deprem bölgesinde emek vermeye gayret ettiler ve depremzede meslektaşlarımızı, depremzede olan insanlarımızı yalnız bırakmadılar. O nedenle burada sadece usulen tanımlanan bir konseyden söz etmiyoruz. Bir kocaman meslek örgütünden, bir kocaman örgütten söz ediyoruz. Bu kocaman örgüt her zaman yan yana durduğunu ve mücadeleyi hep birlikte her alanda yürüttüğünü gösterdi. Yalnızca sağlık ortamının düzenlenmesine dair, sağlık politikalarının geliştirilmesine dair bir mücadele de değil bu. Toplumun sağlık hakkı için ve tabii ki toplumun sağlık hakkı için gerekli olan adalet gibi, özgürlük gibi, demokrasi gibi kavramlar içinde mücadele yürüten bir örgüt olduk biz ve bu mücadeleyi de hep birlikte sürdüreceğiz. Bu arada kararı verirken Şöyle bir tartışma olduğunu, değişik hukuk görüşleri olduğunu ifade etmekte yarar var. Şimdi biz görevden alındığımızda ne oluyor? Tabii içlerine ukde olmuştu ve nihayet başardılar ama olduğunda ne olacak sorusunun yanıtı önemli. 5 kişilik delegeler arasından 5 kişilik bir heyeti belirleyecek ve bir ay içinde seçime götürmesi bekleniyor bu 5 kişilik heyetin. Ancak tabii bu kararında istinaf yolu açık ve hakim de özellikle istinaf kanun yolu açık olmak üzere verilen karar açıkça okunup usulen anlatıldı demiş. Şimdi bu durumda istinaf kararı mı beklenecek? Bu 5 meslektaşımızın gelip bir aylık sürede seçime götürmesi, bir olağanüstü genel kurul yapması için. Yoksa gelecekler hızla olağanüstü seçimli genel kurulu yapacaklar ve seçimle belirlenen yeni konsey mi devam edecek? Peki o zaman istinaf kararı bizim lehimize çıkarsa ne olacak? Hem bizim için bir hak kaybı olacak çünkü yeni bir konsey var ortada. Hem de yeni seçilen konseydeki arkadaşlarımız için hak kaybı olacak. Çünkü seçilmişler onlar. Sonra bir de biz geleceğiz. Tabii bu tartışmalar bir tarafa, ne 11 kişiyle ne 22 kişiyle, 103 binin üzerinde üyesi var Türk Tabipleri Birliği'nin. 103 binin üzerindeki üyesiyle beraber biz zaten bu sağlık hakkı mücadelesini, yaşam mücadelesini, yaşama, yaşatma için bu mücadeleyi sürdürüyoruz. O yüzden bir anlamı yok elbette ama onlar için anlamı olduğu muhakkak. Bizi görevden aldığına göre böyle bir anlamı var. Bizim burada onların o sağlığı piyasalaştıran, insanı yok sayan, nesneleştiren ve bizi de değersizleştiren politikalarına karşı sözümüzü söylememizi engellemek istiyorlar. Engelleyebilirler mi? Hayır, asla engelleyemezler. Çünkü biz sözümüzü her yerden söyleriz. Ayrıca 65 tabip odamız var. Sadece üyeleri değil, bir de tabip odalarını saymak gerekiyor. Tabip odalarımızda emek veren arkadaşlarımız var. Onlar da aynı sözü çoğaltacaklar. Dolayısıyla bu mücadele bitmez sevgili arkadaşlar. Ben başında da söylemiştim. Bu mücadele bitmez. Mücadele Türk Tabipleri Birliği'nin adıdır. Biz bu mücadelelere alışığız. Tabii ki onlar kendilerince bir karar verdiklerini varsayıyorlar ama o kararın yok hükmünde olduğunu da bir kez daha anımsatayım. Sizler bir şey söylemek ister miydiniz sevgili başkanlar?
Ben söylemek isterim hocam.
Sevgili basın emekçileri, sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. Türk Tabipleri Birliği'nin tarihi, hekim haklarının, toplumun sağlık hakkının ve de tabii ki demokrasi mücadelesinin de bir tarihidir aynı zamanda. Verilen bu karar aslında ülkemizin olmayan demokrasi tarihine bir kara leke olarak geçmiştir. Olmayan demokrasi tarihinde kara lekenin o kadar önemi var mı? Evet, var. Tarih bunları yazacaktır elbette. Böyle bir durum aynı zamanda Türk Tabipleri Birliği'nin 70 yıllık emeğine, bilgi birikimine ve mücadelesinin de gaspı demektir aynı zamanda. Bu aynı zamanda demokratik bir seçimle gelmiş Türk Tabipleri Birliği'nin örgütlü yapısına karşı da bir sivil darbedir. Bu dava aslında sadece Türk Tabipleri Birliği davası da değil veya kararı da değil görevden alma. Bunun arkası var ve devamı gelecektir. Tüm örgütler, tüm meslek birlikleri ve tüm kamuoyu bunu böyle değerlendirmelidir. Bu dava aynı zamanda tüm meslek örgütlerinin, demokratik kitle örgütlerinin, sivil toplum kuruluşlarının da bir davası ve bir olumsuz kararıdır. Anayasayı tanımayan ve hukukun üstünlüğü ilkesini rafa kaldırmış olan yargının ve iktidarın önündeki hedef belli olmuştur. Hukuksuzlaştırma ve anayasasızlaştırma. Buradan başlayacak bir hukuksuzluk ve başladı bu hukuksuzluk. Aslında önceden de vardı tabii ki. Kısa bir süre sonra tüm meslek örgütlerini, tüm demokratik kitle örgütlerini ve hepsini de içine alarak toplumun tüm demokratik kanallarını iyice kısacak veya kapatacaktır. Tüm bu olumsuzluklara rağmen ve her şeye rağmen Türk Tabipleri Birliği'nin başta Merkez Konseyi olmak üzere tüm organlarında görev alan hekimler söz konusu kısıtlılık, baskı, tehdit, haklarında dava açılma, görevden alınma, gözaltı ve tutuklamalarına rağmen bilimsel bilginin kılavuzluğundan, mesleğin etik ilkelerinden sapmadan ve hiçbir taviz vermeden bu konularda hekimlerin, meslektaşlarının her türlü hakları için, toplum sağlığı için yine mücadele etmeye devam edecektir. Türk Tabipleri Birliği bugüne kadar her türlü baskıya karşı susmamıştır ve bundan sonra da susmayacaktır. Verilen karar her ne kadar şu an verilmiş olsa da Türkiye Türk Tabipleri Birliği ülkemizin dört bir tarafında, 7 bölgesinde, 65 tabip odasında ve 100 binden fazla üyesi ve milyonlarca kendisini destekleyen vatandaşı ile örgütsel bütünlüğünü, çalışmalarını, meslektaşlarının haklarını ve toplumun sağlık hakkını korumaya devam edecektir. Çok teşekkürler.
Avukat arkadaşlarımızın eklemek istediği bir şey var mı? Soru var mı? Basın mensuplarının sorusu.
Ben bir şey sorabilir miyim? Mesela siz gene aday olabiliyor musunuz? Görevden alınmanıza rağmen bir bu. İkincisi de bu genel kurulumuz Haziran ayında yapılacaktı. Bu seçilecek yeni Merkez Konseyi Haziran ayına kadar mı görev alacak yoksa süresi uzayacak mı?
Şöyle, Türk Tabipleri Birliği Kanunu'nda açık hüküm var buna dair. Bir ay içerisinde genel kurula gidildikten sonra seçilecek üyeler var olan Merkez Konsey'in görev süresini tamamlamak üzere seçilecekler. Yani Haziran ayında tekrar bir seçim daha olacak. Evet. Diğeri, tekrar aday olmanın önünde de engel bir durum yok ama şu tür tartışmalar olacaktır.
Tekrar aday olma.
Tabii Merkez Konseyi üyelerimizin büyük bölümü iki dönem Merkez Konseyi üyesi olarak görev yapmış durumdalar. Bu nedenle bazı engeller var ama bunun dışında bu görev süresini tamamlayamayan arkadaşlarımız yönünden de yasada tekrar seçilemeyeceklerine dair de bir şey olmadığı için seçilebilecekleri kanaatindeyiz.
Bir soru da ben sorabilir miyim? İstinaf süreci bu süreci nasıl etkileyecek? Yani öngörünüz nedir?
Şöyle, az önce Şebnem Hanım bu konuda bir açıklamada yaptı. Evet, bir takım hani tartışmalar yürüyebilir ama şahsın hukukuna ilişkindir, seçme seçme hakkı gibi çok temel haklara dairdir. Bu bakımdan bu kararlar kesinleşmedikçe uygulanamaz. İstinaf mahkemesine gittiğinde de istinaf sonucunun beklenmesi gerekir. Ancak bunun farklı yönünde düşünceler olabilir mi? Bunu bilmiyoruz. Sadece bu tartışmaların, az önce Şebnem Hanım'ın söylediği tartışmaların yaşanmaması için biz mahkemede hükmü açıkladıktan sonra bir talepte bulunduk aslında. Ve o da şunu söyledi, bunları gerekçeli kararımda söyleyeceğim dedi. Bunu da aslında yargı kararının bir parçası olarak ve uygulamada soruna yol açmayacak bir biçimde kararınıza derc etmelisiniz dedim. Gerekçeli kararda dedi. Ancak buna ilişkin bir yazılı çalışmayı da sunduk. Hangi argümanlarla, hukuki sebeplerle biz bu karar kesinleştikten sonra uygulanabilir olduğuna dair bir çalışma yapmış idik zaten. Bunu da mahkemeye çıkararak, onu da uzatıp bunu dikkate almasını istedik. Ama yine zaman gösterecek nasıl işletmek isteyeceklerini. Tabii ki çok daha hızlı bir biçimde bir kaotik bir ortam yaratılmasını da tercih edebilirler. Bunları bilemiyoruz.
Basından soru varsa alalım.
Şu olabilir mi? Yani yeni atadıkları kayyum heyeti geldi. Bu arada istinaf süreci başladı. Yani bana mahkeme bir ay içinde genel kurul yap diyor demiş ama kardeşim istinaf sürecini ben beklemek zorundayım diyebilir mi? Kayyumlar.
5 kişi.
Kayyum demeyelim, delege arkadaşlarımız onlar tabii ki Türk Tabipleri Birliği delegeleri, delegeler seçime götürecekler.
Şey olarak dedim ya. Kayyum.
Ama yani nasıl adlandırdığımız önemli değil, de hekim meslektaşları <laughs> olduğu için neyse.
Onlar meslektaşlarımız arkadaşlar.
Evet, öyle olduğu için yani onlar kendilerine verilen görevi de yapmak durumunda hissedebilirler. Tebligatla başlayabilir. O nedenle bu tartışmaların önünü yargıç kesmelidir.
Evet.
Yargı kesmelidir. Yoksa burada böyle bir kaos yaşanabilir mi? Bunu söyleyen arkadaşlarımız yönünden de çok da bir şey söylemek mümkün olmayabilir yani. Bunu Merkez Konseyimiz karar verecek.
Sevgili arkadaşlar, basının soruları varsa alalım. Onlar ayrılmak zorundalar çünkü. Sonra biz zaten devam ederiz. Bitmez bu. Ayrıca biliyorsunuz nöbetteyiz.
Evet.
O yüzden biz nöbet boyunca bunları konuşuruz hep birlikte. Ben basına sorayım bir sorunuz var mı diye. O zaman biz teşekkür ederiz. Sevgili Doğan.
Evet kıymetli dostlar, telefonlarımız susmuyor. Sizlerden de çok içtenlikle geçmiş olsun dilekleri alıyoruz. Kıymetli dostlar, bizlere değil maalesef Türkiye'deki adalet sistemine geçmiş olsun diyelim. Bizim açımızdan bir şey değişmedi. 11 kişiyi görevden aldılar. Binlerce meslektaşımızı konsey olarak atadılar. Bu bizim için daha kıymetlidir. Türk Tabipleri Birliği bizimle sözünü söylemedi, bizimle de susmayacak. Biz gideceğiz, başka arkadaşlarımız gelecek belki gene aynı sözü söyleyecek. Türk Tabipleri Birliği halkın sağlığını korumak için, hekimlerin haklarını korumak için, sağlık emekçilerinin haklarını korumak için daha büyük bir iradeyle, daha büyük bir kararlılıkla mücadeleye devam edecek. Sizlerle birlikte dayanışmayı büyüterek bu karanlıktan çıkacağımıza inanıyoruz. Hepiniz sağ olun, var olun.